29 Ekim Cumhuriyet Bayramı etkinlikleri kapsamında tören, Edirne Valiliği bahçesinde gerçekleştirildi. Törende konuşan Edirne Valisi Canalp, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün önderliğinde kazanılan zaferin Cumhuriyet ile taçlandırıldığını belirtti.
Cumhuriyet, milletimizin şanlı geçmişini umut dolu geleceğimize bağlayan köprüdür. Bugün 97 yıllık Cumhuriyetimiz kazanımları sayesinde ülkemizi dünyanın en güçlü ülkelerinden birisi ve ordumuzu da dünyanın en güçlü ordularından birisi haline getirmiştir. Türk milleti Cumhuriyetle birlikte gelişmiş dünyanın bir üyesi olmanın haklı onurunu yaşamış, devletimiz gelişen ve kalkınan bir dünya devleti olmanın kıvancına erişmiştir. Türk milleti olarak bugün bunun gurur ve mutluluğunu hep birlikte yaşıyor, Cumhuriyetimizin ilanının yıl dönümünü bütün yurdumuzda coşkuyla kutluyoruz. Elbette ki ulaşmamız gereken daha nice büyük hedeflerimiz ve yapmamız gereken nice büyük işlerimiz vardır. Üzerinde yaşadığımız bu coğrafyanın politik ve stratejik önemi tarih boyunca bütün gözlerin üzerimizde olmasına, iç ve dış tehditlerle sürekli karşı karşıya kalmamıza sebebiyet vermiştir. Belki de en çok bu sebeple daha çok çalışmalı, birliğimizi daim kılmak için birbirimizle daha çok kenetlenmeliyiz. Yaşadığımız bu coğrafyada var olabilmenin, büyümenin ve güçlü kalabilmenin temel koşulu bu birlik ve beraberlik bilincine sahip olabilmekten geçmektedir. Aziz milletimiz gücünü ve bekasının teminatı olan enerjisini birlik, beraberlik ve kardeşlik ruhundan almaktadır. Her yerde ve milletimizin her bir ferdiyle devletimizin bekası ve milletimizin refahı için çalışmaya, dünyanın gelişmiş ülkeleriyle yarışmaya, insanlık tarihinin değerlerinin savunulmasına öncülük etmeye, mazlumların yanında zalimlerin ve vatan hainlerin karşısında durmaya devam edeceğiz. Bu önemli gün vesilesiyle başta Cumhuriyetimizin kurucusu Büyük Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onun kahraman arkadaşları olmak üzere şanlı tarihimizin ölümsüz sembolleri olan aziz şehitlerimizi, kahraman gazilerimizi bir kez daha rahmet, minnet ve şükran duygularıyla anıyorum. Büyük Türk milletinin ve siz değerli Edirnelilerin Cumhuriyet Bayramı'nı kutluyor, bu meydanda bulunan herkesi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Devletimizin ve milletimizin en büyük bayramı, Cumhuriyet Bayramı, Cumhuriyetimizin bayramı hepimize kutlu olsun.
Edirne'de 29 Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın 97. yıl dönümü kutlama etkinlikleri kapsamında Edirne Valisi Ekrem Canalp Valilik bahçesinde tebrikleri kabul etti.
Belediye Başkanı.
Değerli başkanım, bayramınız kutlu olsun. Tebrik ediyoruz. Nice güzel bayramlar başkanım.
Cumhuriyet Başsavcısı.
Sayın Başsavcım, bayramınızı tebrik ediyorum.
Adli Yargı Adalet Komisyonu Başkanı.
Değerli başkanım, hayırlı bayramlar diliyorum. Değerli rektörüm, hayırlı selamlıyorum. Hayırlı bayramlar diliyorum. Saygıyla selamlıyorum. Değerli başkanım, bayramınızı tebrik ediyorum. Bayramınızı tebrik ediyorum.
İl Emniyet Müdürü. İl Jandarma Komutanı.
Albayım, bayramınızı tebrik ediyorum.
Sağ olun Sayın Valim.
Değerli başkanım, bayramınızı tebrik ediyorum. Bayramınızı tebrik ediyorum. Bayramınızı tebrik ediyorum.